Her türlü kesmeden boyaya kadar sıcak ve soğuk şekil verme imkanlarını kullanarak kendi dizayn ve üretimi olan fikstür ve kalıplarıyla saç ve çeliğin içinde olduğu her türlü komple sistemin üretimini ve dizaynını yapabilecek yetenekteki Isılsan, 1984 yılında 3 kişilik kadrosuyla Isıl İşlem Atölyesi olarak kurulmuştu. Yaşadığı çevreye, ülkeye katkıda bulunmanın, büyümenin ön şartının üretmekten geçtiğini bilen, bu yolla ülkesinin ve kendisinin gelişeceğine inanan Isılsan, 1990 yılından sonra otomotiv yan sanayi olmaya karar vermişti. Kendi üretim imkanlarını genişleten, iyileştiren Isılsan, yan sanayi olarak da ticari araç sektörüne kendisini kabul ettirerek 2005 yılından itibaren otobüs gövde imalatı, 2007 yılından itibaren de traktör sektörüne hizmet vermeye başlayarak en çarpıcı sıçramalarını gerçekleştirmişti. 10.000 metrekare kapalı alana sahip, 30 kişilik yönetici ve 300 kişilik üretim kadrosundan aldığı güçle yurt içinde 13 ana sanayiye 300 farklı parça üretirken, Yurt dışına 6 müşterisine 70 çeşit parça ihraç eden Isılsan, yoluna yenilenerek, güçlenerek, büyüyerek, yaptığı işin gereği olan lazer ve plazma kesim tezgahlarını, Abgant'tan 400 ton prese kadar şekil verme kabiliyetini, dik işleme ve CNC tornalarıyla talaşlı şekil verme imkanlarını, mühendislik ve üretim tecrübesiyle harmanlayarak robot kaynağı ve montajla parçaları sistem haline getirip müşterilerinin istediği her türlü parça ve sistemi üretebilecek yetenek ve donanıma sahiptir. Kısaca Isılsan için kapasite sonsuzdur. An itibariyle ISO 9000:2008 ve ISO TS 16949:2009 kalite sistem belgeleriyle üretim ve kalitesini yönetmektedir. Tüm bu özelliklerimiz emin adımlarla yola çıktığımız 1984 yılından bugünlere her geçen gün daha da büyük bir ivmeyle büyümemizin yegane teminatıdır. Bu güven ve kalite atmosferi işimizi iyi yaparken ismimizi zirveye taşımakta ve bizi en sarp yokuşlarda bile alabildiğince güçlü kılmaktadır. Yurt içinde 13 ana sanayiye 300 farklı parça üretirken, yurt dışına 6 müşterisine 70 çeşit parça ihraç eden Isılsan, yoluna yenilenerek, güçlenerek, büyüyerek güvenle devam etmektedir. Bunların sonucu olarak son 5 yılda iç pazarda 6 kat, dış pazarda 7 kat büyüme gerçekleştirmiştir. Çeşitlenerek ve farklı alanlarda üretim yaparak sağlanan bu büyüme, gerçek anlamda yeni pazarlar sayesinde gerçekleştiğinden kalıcı ve gelişmeye açık bir büyümedir. Biz biliyoruz ki dünya üzerindeki hiçbir maddi değer bir ferdin mutluluğundan daha önemli değildir. Önceliğimiz her dem insan olmakla beraber mutlu, sağlıklı, huzurlu ve birbiriyle son derece uyumlu bir personelin kendisine ve firmasına maksimum derecede katkıda bulunacağının bilincindeyiz. Biz tutkuyla üretiyoruz. Biz beraber üretiyoruz. Biz sorunun değil, çözümün parçasıyız. Biz dünya için üretiyoruz.